Kıyır kıyır hamuru ve çok lezzetli iç harcıyla tadı damağınızda kalacak nefis bir elmalı kurabiye tarifi paylaşacağım. Dilerseniz hiç vakit kaybetmeden bu nefis kurabiyenin yapılışına başlayalım. Öncelikle elmalı iç harcımız için elmaların kabuklarını soyalım. Daha sonra elmaları parçalara bölerek çekirdek kısımlarını çıkaralım. Elmaların tamamını rendenin kalın tarafıyla rendeleyelim. Ben şu anda bu tarifi beş tane elma ile hazırlıyorum. Kullanacağınız elmalar büyükse dört elma ile de hazırlayabilirsiniz. Şimdi uygun bir tavaya elmalarımızı aktaralım ve üzerine dört yemek kaşığı kadar şeker ilave edelim. Suyunu salıp çekinceye kadar sık sık karıştırarak elmaları pişirmeye başlayalım. Bu arada eğer kullandığınız elmalar çok tatlıysa şeker miktarını azaltabilirsiniz. Elmalar yumuşayıp suyunu çektikten sonra ocağı kapatalım. Bir çay bardağı çekilmiş ceviz ve bir tatlı kaşığı tarçını ekleyerek tüm malzemeyi nazikçe karıştıralım. Elmalı harcımız böylelikle hazır. Harç bir kenarda soğurken biz de kurabiye hamuru için oda sıcaklığındaki iki yüz gram tereyağı, bir tane yumurta, bir yemek kaşığı sirke, yarım çay bardağı sıvı yağ, iki yemek kaşığı yoğurt, bir su bardağından bir parmak kadar eksik pudra şekeri, iki yemek kaşığı nişasta, bir paket vanilya ve son olarak bir paket kabartma tozunu yoğurma kabına alalım. Tüm malzemeyi önce spatula ile karıştıralım. Daha sonra dört buçuk su bardağı unu yavaş yavaş ilave ederek hamuru yoğurmaya başlayalım. Hamurun kıvamı kullandığınız malzemelere göre az çok farklılık gösterebilir. Bu yüzden unu kontrollü olarak eklemenizde fayda var. Ele yapışmayan yumuşak bir hamur elde etmemiz gerekiyor. Eğer daha yumuşak bir hamur elde ederseniz çok az un ilavesi yaparak kıvamını ayarlayabilirsiniz. Kurabiye hamurumuz artık hazır. Şimdi tezgaha alarak son kez toparlayıp dört eşit parçaya bölelim. Parçalardan ilkini elimizle hafifçe düzelttikten sonra bir oklava veya merdane yardımıyla açmaya başlayalım. Mümkün olduğunca ince bir hamur elde etmemiz gerekiyor. Gayet yumuşak ve kolay açılabilen bir hamur olduğu için herkesin rahatlıkla yapabileceğini düşünüyorum. Kurabiyelerimizin daha düzgün ve eşit olması için hamuru açtıktan sonra kenardaki fazlalıkları keserek dikdörtgen bir hamur elde edelim. Şekil vermek için bir bıçak veya rulet yardımıyla şeritler halinde keselim. Şimdi elmalı harcı koyup elimizle eşit olacak şekilde kenara yayalım ve hamuru rulo haline getirerek son şeklini verelim. Rulo haline getirdiğimiz hamuru şimdi eşit bir şekilde keselim. Ayırdığımız kenar parçalarda dahil tüm hamur bitinceye kadar bu şekilde kurabiyelerimizi hazırlamaya devam edelim. Daha sonra kurabiyelerimizi pişirme kağıdı serdiğimiz fırın tepsisine aralıklı olarak yerleştirelim. Ben bu ölçülerle hazırladığımda toplamda yirmi altı tane kurabiye elde ettim. Ölçüleri artırarak daha fazla sayıda da hazırlayabilirsiniz. Kurabiyelerimizi önceden yüz yetmiş dereceye ısıttığımız fırında yirmi beş dakika süreyle pişmeye bırakalım. Bu süre kullandığınız fırına göre farklılık gösterebilir. Kurabiyelerin üzeri beyaz kalacak şekilde altları hafifçe pembeleştiğinde pişmiş demektir. Fırından aldığımız kurabiyeleri oda sıcaklığına gelinceye kadar mutlaka dinlendirelim. Daha sonra üzerlerine pudra şekeri serperek servis edelim.
Bu arada pudra şekerine çok az tarçın ilave ederek kurabiyelerinizi daha da lezzetlendirebilirsiniz. Özellikle kış aylarında favoriniz olacak tam ölçüsünde kıyır kıyır hamur ile çok lezzetli bir elmalı kurabiye hazırlamış olduk. Sizlere de mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Çayın, kahvenin yanına çok yakışacak bu nefis kurabiye tarifini deneyecek herkese şimdiden afiyet olsun. Videoyu vakit ayırıp sonuna kadar izlediğiniz için özellikle teşekkürler.